Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda dış ses yani babam var.
Merhaba.
Genellikle babam kameramanlık yapmak istedi. Çünkü abim istemiyor kameramanlık yapmayı.
Hı hı.
İşte böyle. Arkadaşlar bugün farklı bir kıyafet giyindim. Nasıl?
Bence harika. Ben de farklı bir kıyafet giydim.
Senin kıyafetlerinden daha beni gördüler zaten.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada dünkü kullandığım kıyafet, eğer like atarsanız yine ben bu kıyafetleri yine giyerim sevdiyseniz üstümde. Arkadaşlar bu arada örgülerim nasıl? Artık örgü örmeyi öğrendim. O konudan iyi.
Oh, gözünü çıkarmışsın.
Ay. <laughs>
Olsun.
Komik de ama kabul edelim. Arkadaşlar bu arada hep beyaz mı giyiniyorsunuz derseniz hayır. Şimdi unicornlu bir tight demişim. Unicornlu bir eşofman giydim. Böyle.
Hı hı.
Rahatım yani. Keyfime bakıyorum vallahi. Bu arada arkadaşlar şuradan saçımdan küçük bir tutam kestim. Güzel olmuş mu? Örgülerimi artık açma zamanı geldi ama sonra açacağım. Yarın açarım artık.
Bence de iyi fikir. Tamam.
Ama yarın açacağım.
Hadi bitirelim.
Baba daha videonun başında sayılır. Arkadaşlar ben de Karlı Ülkesi 2 izliyordum. Ha, beraber izleyelim mi baba? Patlamış mısır da yaparız.
Önce bir sayfa ödev yapacağız. Bu konuda anlaşalım. Çünkü çocukların ödevleri mutlaka önemlidir. Arkadaşlar size de tavsiye ediyorum. Çocuklar mutlaka günlük derslerini yapması lazım. Bu konu çok önemli. Tamam.
Sessiz olalım valla.
Tamam. Zeynep her gün ödevlerini yapıyor. Maşallah var. Yani bir sayfada iki sayfada olsa <clears throat> yapıyor yani. Ödevlerini aksatmıyor. Değil mi? Teşekkür ederim Zeynep'ciğim.
Arkadaşlar bu arada gece yatmadan önce de şey yapabiliriz. Bu arada baba sana bir teklif sunacağım. Şimdi ben tabletten oyunlar göstermem lazım ama o modu bilmiyorum. O yüzden senin telefonundan da benim kanalımı açalım. Senin telefonundan da bana bir kanal açalım. Tamam mı? Yine aynı isim olacak. MKA Zeynep Kedi bu arada.
Teşekkürler.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi kocaman öpüyoruz.
Teşekkürler.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size mor kalp gönderiyorum. Görüşürüz. Kapatayım.